Ebe yerden çek.
Evet.
Evet, ne oynuyoruz bugün? Yerden yüksek. <laughs> Şimdi keyfim yerine geldi Sıla.
Allah. Allah.
Sonra şey oynarız. Granny, zombi, başka bir şey, tamam mı?
Oğlum.
Ne isterseniz oynarız.
Zombiyi ben çok seviyorum.
<laughs>
Gelmiştik seninle çok komik ya. Zombi'nin çocuğu. Adam zombi mi oynuyor?
Yani şu an değil, şu an yerden çek.
Tamam.
Sonra oynarız.
Arda abi biz geçen sefer gelmiştik ya, zombinin babamı ısırmıştı.
Fark etmez. <laughs> Evet.
Adamım vallahi kayar kayar ne kayar kayar kayar.
Sıla sen de biraz yere in ya. Yere in biraz Sıla, yere yere yere.
Birazcık hızlı sallıyorum kardeş.
Ya. Aferin Sıla. Öğrendin oyunu.
Arda abi mola.
Tam mola mı?
Evet.
Başka bir şey oynamayacağım mı?
Yok zayıflamamış.
Tamam, sana mola.
Yapabilir misiniz? Atlasana yapalım. Ben atlayamam. E atlasın korkmayacağım. Ulan şu anda biri geliyor.
Ya.
Arda abi.
Ara çok hızlısın.
Oh.
Vaa. Ha, gerçekten sizi çok seviyorum ha.
Selam. <laughs>
Sen sen bu kadar uğraşmam.
Allah kahretsin.
Buradan da alırdın abla.
Öyle.
Ah, yükseğe çıktım.
Altınlarım bizimleydi.
<laughs>
Altınlarım bizimleydi. Toprak geliyor.
Ya. Dün biz toprakla oynayacaktık. Ondan sonra çok kalabalıktı. İnanılmaz kalabalıktı. Hani oynayamadık.
Yani Arda abi okul bitti ya, herkes ev, evde ders çalışıyor çünkü.
Biliyor musunuz bu parkta?
Selam. Abi köfte pilav.
Erdem.
Kaç?
Bakar mısınız?
Buradayım.
Ben Arda abiden bile önce geldim bu
Bak
Oh.
parka.
Ama biz Ali Eren Türk'teki parka gittik.
Ha, Aleren Türk demişsiniz. Bak Arda abi Aleren Türk benim okulum.
Evet. Oradaki parka gittik sırayla ama iki kişi oynadı.
Yani yine bu üç kişi de diğer iki kişi.
Ya ama biliyor musunuz?
Altınlarım
Ebe.
Hayır hayır hayır.
vardı.
Gittim. <laughs> Dolar.
Arda abi.
Şimdi yakalayacağım. Oh.
Diğerlerini bu parkta senden bile önce geldiğimi söyleyebilir misin? Söyleyebilir misin Arda?
Biliyorum Arel önce geldi.
Uğraşlar. Ay.
Wow.
Ben bakıyorum.
Arda abi buradayım. Altta kaydıra da
Ya. <laughs>
Sakın Arda abi. Geliyor.
Bak sonra sıkıldığınızda söyleyin, tamam mı? Ay ki gelmişiz değil mi Sıla? Evet.
Hayır.
Değdim.
Yüksekteydim ben.
Toprak.
Efendim.
Sıkıldığınızda söyleyin, tamam mı? Oyun değiştirelim.
Tamam.
Arel. Tamam mı?
Tamamdır.
Devam mı oyuna? Buradayız değil mi abla?
Bir bak.
Oh. Ya.
Abi geliyor.
Götüme sıçtım.
İşte öyle söylemek yok.
Aynı da. Aynısı.
Ay abi kafama niye ayakkabını koyuyor?
Hangi? Hangi?
Ah, Arel. Başka bir oyun istiyor musun zombi ya da başka bir şey?
Ya sıkıldığımda zombiye geçerim.
Arda abi.
Oh. Oyuna devam mı Ada?
Atlarım vardı.
Toprak. Devam mı Toprak?
Evet.
Ya da zombiye falan mı geçelim?
Yok ya.
Zombi.
Birazdan zombiye geçelim.
Devam mı?
Evet.
Um, zombi.
Birazdan zombi.
Arda.
Zombi mi?
Evet, birazdan zombi.
Yerden yüksek zombi oynayalım şu anda.
Zombi.
O, o, o.
Evet, yerden yüksek zombi.
Yerden yüksek zombi. Vaa!
Arda abi sonra zombi.
Bana fark etmez. Ada sen ne istiyorsun?
İlk zombi.
Sonra zo- zombi.
Tamam zombi oynas hadi. Vaa!
Geliyor.
İyi, vaa!
Ay.
<laughs> Zombi yaptım dur. İyi. Vaa! İyi. <laughs> Zombi. Aa!
Gel.
Dur geliyorum bakalım.
Gel ikimiz zombiyiz.
Hayır, ben zombi olmak istemiyorum. Geliyor.
Aa!
Ben de zombiyim ama.
Arda, ben zombi istemiyorum.
Abi.
Arda abi.
Seni yiyeceğim.
Arda abi dur.
Aa!
Dur.
Ben zombi olmak istemiyorum.
Arda abi.
Dinleneceğim.
Şura.
Bir dakika korumalı bölge yapalım şurayı.
Güvenli bölge.
Burası burası.
Şura güvenli bölge.
Orası uzak kalır burası.
Bir tane bura.
Burası dinleyin. Korumalı bölge.
Tamam.
Vah!
Altınlarım vardı.
İyi, korumalı bölge dinle burası.
Tamam.
Arda abi burada korumalı bölge.
Tamam.
Salıncak burada.
Ah! Ah! Yakalayacağım. Ya.
Altınlarım
Burayla, burayla, burası korumalı bölge, unutmayın. Buraya giremem, elektrik çarpıyor bak. Ah! Ah!
vardı.
Ah! <laughs>
Giremiyorsun.
Ah! Sizi göremiyormuşum bak, girmişim. Kim var burada ya?
La la la.
Hızlı gelsin mi abi?
La la la.
Görünmez olmuş bunlar, göremiyorum.
Ya.
La la.
Kafam taşınıyor.
Diyeme dünyanın en tatlı mutlu bu Sıla. Sen büyüdüğün için sana şey yapmıyorum. Ama inşallah Allah bize ömür verir de.
Ben karıştıramıyorum ya.
Durmak istiyorsunuz.
Ah!
Otobüsümüz durmak gerekti.
Otobüse indirin.
Altınlarım vardı bitti.
Vardı, gitti. Sen de mi TikTok'un var?
Girer misin? Arda abi buradayım.
Artık ben de
La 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 la.
Vah!
Hayır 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 hayır.
<laughs>
Kompi kompi çuz. Kompi kompi çuz.
Attım Ayşe.
Bana Allah dünyanın en güzel hediyesini verdi biliyor musun? Ben Allah'tan ne para ne bir şey istiyorum. En büyük hediyeyi aldım. Daha başka hiçbir şey istemiyorum gerçekten. Bunu cidden söylüyorum bak.
Bakın. Hadi.
Normalde bunu söylemezdim ama gerçek söylüyorum. İnan buna yani.
Ben de ejderhadayım.
Ata gel yola bin.
Şaka yapmıyorum.
Tamam.
Ben zaten tanıdıysan anlarsın.
Kardeşim. Ben de ejderhayım.
Aa!
Arda abi. Arda.
Seni yiyeceğim.
Arda dur.
Söyle.
Ben bir ejderhayım.
Aa, kaçmam lazım. Ejderha.
Güvenliğiniz için olan ejderhayım.
Aa!
Ben çok sallandım be.
Buraya.
Sıla sen de bir ara telefonda hat al ya.
Tamam.
YouTube kanalı açarız sana da. Al, al. Çok hat almak zor bir şey değil. Git annene git. Senin yaşın tutmuyordur.
Arda abi.
Bir tane hat al artık ya. Numaranı alayım da.
Arda abi.
Zaten konu akşama konuşuruz seninle.
Tamam. Hat al.
Akşam telefonu.
Arda abi.
Annene git.
Akşam.
Vodafone'a bir tane hat al.
Ben bir ejderhayım.
Aa!
Dur da.
Ne olur bak.
Dur da diyorum ya
Ben var YouTube kanalım.
Tamam.
uçaklıyorum.
YouTube, YouTube kanalım var ama TikTok videolarımı yüklüyorum hala.
Ya tamam, al bir tane hat konuşayım bari seninle.
Aa, arkan ıslan.
Annene bugün sorsana. Git bir tane hat al ya.
Arda abi Arda. Arkan ıslanmış.
Aa!
Yanlış burası.
Seni yiyeceğim. <laughs>
Arda abi telefonu yarın getirtebilirim belki. Bilmiyorum, ablamın telefonu.
Senin değil mi telefon?
Telefon benim.
E, tamam, kendi üstüne hat al.
Ay, aynen.
Numara al. Ama Vodafone.
Annemin numarasını kullanıyorum.
Tamam, fark etmez.
O ararsın konuşuruz ya. Geceleri konuşuruz, muhabbet.
Arda abi telefonunu.
Sürekli arama ama.
Arda abi telefonunu yakacak.
Ay sürekli aramam lazım.
Aa! Git Vodafone'dan al.
Arda
Başka hiçbir
Tamam olur.
abi.
yerden alma.
Tamam.
Arda abi bu senin hayat cihazınmış. Ve şu ve şu şu anda onu yaktım.
Tamam. Aa, ne yaptın sen? Ah. Hatta Vodafone'dan para falan biriktirirsen uzun süre te telefon kampanyalarında işe
Ben
Arda abi.
yarıyor. Oradan al.
Arda abi.
Belki başka bir telefonda alırsın.
Arda abi.
Ah!
Ben ninjayım.
Seni yeneceğim Ninja!
Ben Elsa.
Ah!
Don.
Elsa mı dedi birisi?
Evet ben. Ben Elsa.
Arda abi kara.
Bir dakika ne göstereceğim.
Ne göstereceğim?
O ne?
Elsa yüzükleri.
Ben de ne biliyor musun?
Aa!
Dört dakika tırmanı bilen
Don, don. Arda abi sen kız mısın?
Vay, yo seviyorum.
Kulede yollu.
Elsa çok iyi bir kahraman biliyor musun?
Arda abi.
Biliyorsan niye kız şeyi takıyorsun?
Herkese iyilik yapıyor. Aa! Aa!
Köpek bakmayı seviyor. Erkekler de saçını toplar mesela.
Belki evet bakalım.
Evet.
Canlı toplar.
<laughs>
Terlerse toplar.
Toprak. Ah!
Don.
Ejderha yardım ediyorsun.
Beni yenemezsiniz. Ah!
Hayat cihazını yakacağım.
Şimdi siz beni kaçırmışsınız. Beni kaç...
Hayat cihazını yakacağım.
Ej... Ejderha beni kaçırmış şimdi bak.
Bu benim ejderham ha.
Beni kaçırmışsınız, tamam mı? Şimdi bak beni kaçırmışlar. Ama buraya sokamıyorsun.
Elektrik. Elektrik.
Burası başka bir yermiş. Sizin gizli yeriniz.
Kimin ejderhası?
Şimdi beni kaçırmışsınız hadi.
Şurası da neymiş biliyor musun? Elektrikli hapishaneymiş.
Bırak beni. Ah. Bırak beni. Ah. Ne olur bırak beni.
Elektrikler seni öldürüyor.
Bırak beni ne olur.
Elektrikli şok.
Ah. <laughs>
Banyoda gidin.
Buradan kurtulacağım. Ah.
Elektrikli şok.
Ben de kayıyorum.
<laughs> Çıkar beni.
Hadi. Gerçekten frenlememiz lazım.
Bence de dur.
Ben
Ah. Şimdi ben kaçmışım, seni bayıltmışım.
gerçekten frenlemem lazım.
Arkadaşlar. Ha ha ha. Beni asla yenemezsiniz.
Ya
Ah.
çok yalan kazandı.
Kaçmam lazım. Olamaz.
Don!
Geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar.
Arda abi.